Güzel canlar, sırf vücut, mutlak vücut noktasında programlarımıza devam ediyoruz. Bugün mutlak vücudun iki yönünü işleyeceğiz. Aslında tek olmasına rağmen ama biz iki yön diyeceğiz. Mutlak vücut, fiil, tesir, işlemek, etkilemek, halk etmek bakımından yaratıcı, Halik ve Allah'tır. Dikkat edin, mutlak vücut, fiil, işleyen demek. Her şeye tesir eden yer, etkileyen yer, halk eden yer burası. Şimdi ikinci noktayı çok iyi bir şekilde bizim anlamamız lazım. Çünkü burada kafada bazen bir soru işareti oluşma durumu söz konusu olabilir. İki, tecellisi itibariyle de işlenmek, etkilenmek, zuhur eden, tesir olunan bakımından da yaratık, mahluk, kul ismini alır. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Bir yerde Halik, Allah, Halik demek yaratan demek. Bu nokta itibariyle Allah her şeyi, mutlak vücutta olan her şeyi yaratma, meydana çıkarma, tecelli etme noktasında fiil, işleyen yer. Ama diğer bir noktası da var. Buradan çıkan ise etkileniyor. Tesir altında. Bakın dikkat edin. Kayıtlı vücut dediğimiz nokta burası. Mümkün vücut hakikati itibariyle hak, suret sıfat bakımından da halk. İki tane yön söz konusu. Mümkün vücut hakikati itibariyle hak, yani Allah mertebesinden gelip tecelli ediyor. Suret sıfat bakımında da halk, yani yaratılan, kayıtlanmış vücut olarak kendisini gösteriyor. Allah suretten sıyrılmış, tenzih olmakla birlikte tecelli etmekle de surettedir. Çok iyi bir şekilde oturtmamız lazım. Allah suretten sıyrılmış, münezzeh olmakla birlikte tecelli ediyor. Tecelli etmekle birlikte de surette. Peki bu nokta itibariyle Bakara suresinin 115. ayetinde Cenab-ı Allah ne diyor? Doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın veçi, yani yüzü oradadır. Bunun anlamı ne? Doğu denilen, batı denilen şey neresi? Yani zahir ve batın alemine diyor ki, İsterseniz bu gözle bu aleme bak, isterse can gözüyle iç aleme bak. İki gözle bakmayı bilirsen ikisi de Allah'ın veçi ve yüzü. O zaman bizim bu nokta itibariyle emin olmamız, mutmain olmamız, şek ve şüpheyi kaldırabilmemiz için nasıl bu gözle bu alemi görüyorsak, iç gözle de bizim mutlak vücut denilen, Allah mertebesi denilen yeri görmemiz lazım. Biz buraya görme noktasına geldiğimiz zaman her iki alemi de gördükten sonra diyeceğiz ki, dışarıdaki içerinin yansımasından, tecelli etmesinden, farklı suretler ve çokluk olarak görünmesinden başka bir şey değil. Burası eminlik noktası. Bakara suresinin 2. ayetinin beyanı bu yüzden. O kitapta çelişme, dikkat ederseniz tutarsızlık yok. Niye? Çünkü Allah'ın yaratılışında çelişki olmaz, tutarsızlık olmaz. İçerideki nasıl hakikatse dışarıdaki çıkan da hakikat. Neden? Hakikatten tecelli etmiş. Fakat dışarı çıkan hakikatten tecelli etmesine rağmen suret itibariyle, sıfat itibariyle fena olmakta. Yani değişmekte, farklılaşmakta, başkalaşmakta. Ama mana alemindeki zat da değişme olmaz. Başkalaşma olmaz. Bu nokta itibariyle de dışa ve içe bakarken demin söylediğimiz noktayı hep kafanızda tutun. Allah suretten sıyrılmış. Suretten sıyrılma demek ne demek? Yani o alemde, bu alemde olan hiçbir varlık bu şekilde değil. Ama bu varlık var. Nasıl var? Onun içinde ilim olarak var. İlmi ilahinin ilmi sabiti ayane dediğimiz her şeyin bulunduğu yer burası. Şöyle ki, şöyle düşünün. Bir mühendis önce proje çiziyor, maket yapıyor, sonra inşaat malzemeleriyle binayı yapıyor. Bakın Cenab-ı Hakk'ınki de öyle. Sırf vücut, mutlak vücutta Allah mertebesinde her şeyi meydana getiren proje hazır. Melekut alemi projeyi meydana getirecek güç ve kuvvenin olduğu yer, şuhut alemi projenin dışarı çıktığı yer. Görünür aleme, yani binanın dikilip artık gözle görüldüğü yer.
Bina projedeyken o alanda bina görmenizin mümkünatı var mı? Yok. Nerede? Kağıt üzerinde. Ama kağıt üzerinde olan proje temel kazıldıktan sonra yavaş yavaş katlar atılıp bütün işler bittikten sonra bir bakıyorsunuz bina çıktı. Allah'ın işleyişi de aynı böyle bir işleyişle tecelli edip meydana gelmektedir. Bakın o zahir, o batındır ayeti de bu hakikati anlatıyor. Bu nokta itibariyle zahir esması, batın esması gibi hak. İkisi de hakikat ama mertebe gereği farklılık gösteriyorlar. Bu mertebe farklılığından dolayı da işleyiş farklılığı söz konusu ki işte bizim burada algılamamız gereken şey her varlık mertebe gereği o mertebenin içinde olması gereken hal ile var. Şuhutta bu, melekutta güç kuvvet, ceberutta tamamen her şeyin projesi çizilmiş proje halinde. Sırf vücutta, bakın sırf vücutta projede yok. Salt nur burası. Buradakinin en aşağı gelebilmesi için mertebe mertebe inmesi lazım. Ama hiçbir mertebe diğer bir mertebeden ne kopuk, ne ayrı, ne de gayrı. Burayı da bizim çok iyi bir şekilde oturtmamız gerekiyor güzel canlar. Onun için bu dersler özel dersler ve bu derslere çok kafa yormanız, çok dinlemeniz, idrak noktasında da çok tefekkür etmeniz gerekiyor. O suretin aslı, özü, hakikatidir. Bakın dikkat edin. Sırf vücut, mutlak vücut, var olan suretin özü, hakikati, aslı ve kaynağı. Bütün suretler bu suretten şekle bürünerek tecelli eder. Yani var olan bütün varlık, mutlak varlığın varlığından tecelli edip bu aleme gelip surete ve bedene, vücuda bürünmekte. Şunu iyi bilmek gerekir ki ne hak mümkün gibi bir şey olabilir, ne de mümkün şey Allah olabilir. Ne varlık Allah gibi olabilir, ne de Allah varlık noktasıyla herhangi bir eşyaya atfedilebilir. Yani sadece bu Güzel canlar, seslere dokunmayın. Şerbancan sesin açılıyor. Evet güzel canlar. Hak mümkün olmaz, mümkün de Allah olmaz. Yani o isimle isimlendiremezsiniz, hitap edemezsiniz. Allah Allah'tır, eşya eşyadır. Allah Allah'lığını kimseye vermez. İnsan sadece onun hakikatine erişip onu bilme noktasında her mertebeyi hakkıyla edinerek onun hakikatine doğru yolculuk eder güzel canlar. Allah mümkün bir şey olamaz. Çünkü kendisinden başka bir şey olmaz. Allah kendisinden başka bir şey olmasının mümkünatı yok. Mümkün olan, yani bu alemde olan her şey onun varlığına dayanarak varlık kazanmakta. Varlık kazanan aslında onun varlığından ayrı değil ama mertebe gereği farklı bir isim almakta. Mümkün yaratılanda Allah olmaz. Çünkü fani olup değişmekte, başkalaşmakta, farklılaşmaktadır. Oysa Allah'ın kendisi bakidir, değişme olmaz, başkalaşma olmaz. Bu iki alem birbirinin iç içe olmasına rağmen güzel canlar, ama diğeri diğerine benzemez. Rahman suresini okursanız 19. ve 20. ayetlerinde iki denizi salıverdik. Onlar karışmazlar, aralarında bir berzah vardır ayetini göreceksiniz. İki denizin biri vücub. Bakın neyden bahsetmiştik? Zorunlu vücuttan. Vacibül vücut demiştik. Bu vücub denilen nokta, diğeri de imkan denilen noktanın kendisi olup bu ikisi birleşmekte, kavuşmakta ama ikisinin vücudunun aynı olmasına rağmen ikisi farklı şey. Şöyle düşünün, bedeniniz ve ruhunuz birbirine karışıyor mu?
Karışmıyor. Ama ikisi de burada mevcut. Canı ve bedeni düşünün. Can da burada, madde de burada ama birbirine karışmıyor. İşte bu noktayla bakmanız gerekiyor güzel canlar. Aralarındaki berzah denilen şey o vücut ve o varlıktan başka bir şey değildir. Yani Allah'ın varlığıyla madde alemi aslında tek varlıktan başka bir şey olmamasına rağmen ama mertebe gereği farklı bir isimle isimlendirilmektedir. İnsanın bedeni ve ruhu buna en güzel örnektir güzel canlar. Fakat vücut itibariyle tektirler, birdirler. Vücut tektir ve de o da Hakk'ın vücududur. Aslında vacip olsun, mümkün olsun ayrı gayrı bir vücut yoktur. Bu dersi daha sonra size yolladığımızda güzel canlar, bunu çok çok dinlemeniz ve daha sonra bu dersle ilgili birkaç daha ders yapacağız. O zaman çok daha iyi anlaşılır hale gelecek.